Öncelikle şunu söyleyeyim, çoğunlukla oy birliğinde kararlar aldık. Onun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana olduğunuz destekten ötürü. Şimdi bizler zaten bu kararları memleketimizin, ilçemizin hayrına olan kararları, meclise de getirdiğimiz kararlar da hep öyleydi. Bizler hepimiz bu memlekete, bu ilçeye hizmet etmek için göreve geliyoruz ve seçiliyoruz. İnşallah bundan sonra da daha güzel hizmetler etmeyi halkımız bize teveccüh eder. Biz de bu görevi e, elimizden geldiğince e, güzel bir şekilde yürütürüz. Bu e, katkılarınızdan dolayı hepinize tekrar teşekkür ediyorum ve ufak bir eğer arkadaşa hatıra olsun diye plaket yaptık. Onları da sizlere takdim etmek istiyorum. Şöyle, şöyle yapayım.
Biz de erkenden kalktık.
Ver oraya.
Ne hazırmışız plaket almaya. He.
Evet, naziklik olsun. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Bu kimin? Murat Bey. Yanlış yere koydum. Şefin günüymüş. Ha. Evet Çetin Bey.
Oo, isme özel veriyor.
Buyurun.
İsme özel. Huriye abla isme özel plaket.
İbrahim. Evet.
Hadi geleyim ya.
Teşekkür ederim. Evet. Şaban'ın hizmetlerden dolayı herkese çok teşekkür ediyoruz. Buyurun. Şöyle. He? Sınıf arkadaşıma verdim yani. Sınıf arkadaşım. Benim bir tane sınıf arkadaşım var ama.
Ya sen başkasın.
Hadi.
Arkadaşım, e, kendi adıma şunu söyleyeceğim.
Hadi.
Bize sağladığın bu huzurlu ortam için. E, evet, hizmetlerde zaman zaman karşı karşıya geldik ama e, teşekkür ediyorum.
O kadar olacak, o kadar olacak, o kadar olacak. Ama güzel bir çalışmamız oldu.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hepinize.
Sağ olun çocuklar.
Evet Hüseyin'ciğim. Evet, en genç meclis üyemiz herhalde. He? Hadi kızım.
Teşekkür ederiz, evet.
Hadi.
Gerçekten bu güzel iki sene için.
Evet. Tamam.
Çok teşekkür ederim. Ben de e, haklarını helal etmesi adına tüm meclis arkadaşlarımdan beş sene boyunca e, görev yaptık hep birlikte. Acısı tatlısı bazen tartışmalarımız oldu. Hakkınız geçmişse bize, hakkınızı helal edin. Bizim hakkımız varsa benden helal olsun.
Helal olsun.
Evet, evet, evet.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Cenaze falan değil olur mu?
Hayırlı olsun.
Gelmiş geçmiş hakkınızı helal.